Hmm. Hoş geldiniz. Oo. Pekala. Başlıyorum. Refika'nın Yemek Okulu'na hoş geldiniz. Bahar ben. Bugün e, stüdyomdan sesleniyorum size. Normalde yemek fotoğrafı çekerken her şeyi önceden planlarım. O yemek nasıl gözükecek? İçindeki sebzeler nasıl kesilecek? E, hangi tabağa koyulacak? O tabağın yanında hangi peçete duracak? Hangi çatal duracak? Arkada hangi bardak ya da varsa başka bir şey? Altta hangi masa? Bunların en ince detayına kadar her kare için tek tek planlama yapıyorum. Belki biliyorsunuzdur, bu benim ikinci kariyerim. Eskiden pazarlama yapıyordum. Yaklaşık yedi senedir fotoğraf çekiyorum. Yemek fotoğrafı çekiyorum. Ee, ve ilk senelerimde çok heyecanlanıyordum çekimlerden önce ve her şeye hakim olma ihtiyacı vardı. Dolayısıyla da her yaptığım karenin planını içinde yemekler olmadan e, masaya kurup ondan sonra hatta yemeklerin renginde kurdeleler koyup fotoğrafını çekip uyup uymayacağına bakıyordum. Ya ondan sonra biraz obsesif miyim acaba ben?
E, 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 evet çok güzel, devam et. Aynen öyle, öylesin tabii ki de.
Evet.
<laughs>
Ee, <laughs> her bir probu e, son detayına kadar planlamak benim için acayip bir zevk. Ne yalan söyleyeyim. E, bazılarınız prop nedir diye soruyorsunuz. Onu şöyle bir şey yapalım. Prop nedir? E, ister sinema olsun, ister dizi olsun, ister video olsun, ister fotoğraf olsun, ister moda, ister e, still life olsun. İstediğiniz kareyi yakalayabilmek için o karenin içine koyduğunuz ana objenin dışındaki ıvır zıvırların hepsine aslında prop deniyor. Biz yemekle uğraştığımız için bizim işimizdeki proplar tabak, çanak, ondan sonra işte örtüler, fonlar ve aklınıza gelebilecek, masanın üzerinde olabilecek, hatta dekoratife de girebilecek her şey. Ee, burası benim odamın e, bir küçük duvarı. Bu da bir küçük, cuk, küçücük e, prop dolabı. Bunun içinde de camlarımız, ondan sonra işte örtülerimiz ve bakırlarımız var. E, bu tarafta da e, bütün yemek fotoğraflarının altında kullandığımız fonlarımız var. E, nasıl yani bu bir duvar, bu duvardan işte burada da bir obsesyon var galiba. Bu duvardan bende sekiz tane, dokuz tane falan var. Tabii ki bir anda olmadı bu. İlk başladığımızda ben işte e, annemden, babaannemden kalanlar ve anneannemden aldıklarım e, ve işte evdeki üç beş şeyimle Refika da işte kendi e, çeyizlerini alıp geldi ve biz çeyizlerimizi baş, birleştirip başladık aslında bu işe. E, hatta onunla hep dalga geçeriz. Bütün çeyizleri işe koyduğumuz için evde kaldık diye.
Sonra ilk senelerde e, hem yurt içinden hem yurt dışından hem yöresel hem el yapımı yüzlerce şey toplamaya başladık. Ve o e, bir tutkuya dönüştü aslında ve biz şu anda hala e, topluyoruz da topluyoruz. E, hayat her zaman kağıt üzerinde olduğu gibi akmıyor. Bazen hiç beklemediğiniz anlarda, hiç beklemediğiniz zamanlarda e, çekim yapmak zorunda kalabiliyorsunuz. Mesela e, özellikle Refika ile çalışırken Refika bir gece rüyasında bir yemek görüveriyor. Sonra hiç beklemediğim bir anda ben burada koltukta, e, yani hiç ense yaptığım zaman da olmuyor ama e, ben burada çalışırken e, bir anda Bahar gel bunu çek diye bana sesleniyor. O zaman hiçbir şeyim hazır değil, ne yemekle karşılaşacağımı bile bilmiyorum. Gidip bir doğaçlama yapmam lazım. Bugün de o günlerden bir tanesi. Çünkü aşağıda yemek yapıyor. E, kokular da gelmeye başladı. E, ne pişirdiğine dair en ufak bir fikrim yok. Birazdan bana seslenecek. Aşağı koşacağım ve o yemeği çekmeye çalışacağım. Siz de benimle birlikte o doğaçlamada birlikte olacaksınız. Hadi bakalım gidelim. E, tara! Aklıma gelen üç beş bir şey aldım. Birkaç tane çatal bıçak aldım. Bir iki tane örtü aldım. Kameramı aldım. Objektif aldım ekstra. Tripodumu aldım. Bir tane de fon aldım. Hah, gidiyoruz. Hadi bakalım. Geldim. Geliyorum.
Ben yardım edeydim yahu.
Ay ya vallahi ya. Bu ne be? Çok ağır bunlar. Hah.
Valla bence gerek yok desen şimdi bana kızacaksın değil mi?
Kızacağım tabii. Ah, şuna. Nerede yemek? Benim
Kurun da mı geldi?
Benim normalde dizlerim sakat. Dolayısıyla doktor dedi ki merdiven inme çıkma, ağır taşıma, bir de kilo alma. <laughs> Hiçbirini yapamıyorum. Şimdi.
Şimdi hocam şöyle bir şeyimiz var.
Ha, bu ne?
Et marinesi. Bunların hepsi farklı marineler. Marinedeki işte farklı asitlerin etin yumuşaklığı ve tadı ve tadı geçirmesiyle ilgili etkileriyle ilgili bir yazı yazıyorum. Arzum yani gazetede bunun böyle büyük çıkması ve böyle hani oklarla hepsini bir arada istiyorum.
Ha. Ha, hepsini bir arada istiyorsun. Peki.
Sana üstüne bir şeyler ekleyebilirim. Şunu değiştir dediğim bir şey varsa değiştiririm.
Ee, şimdi, şimdi şöyle yapsak Refika'cığım. Ee, bunların üzerine ayırt etmek için hani limonsa limon, e, bilmem neyse bilmem neyse ama sirke mirke olduğu için çok zor herhalde onu yapmamız. Bir yeşillik atma şansımız var mı?
Şey bununla bu tahta kalemi bununla yazabilirim.
Aa, okey, süper olur. O zaman böyle bir güzel taze yeşillikler atarsak. O yüzden de.
Sen burada mı çekmek istersin, orada mı çekmek istersin?
Ee, buranın ışığı şu an daha güzel geldi bana.
Tamam.
Ee, burada çekeceğim. Tamam, ben şöyle e, biraz set belli çıktı. Bu kadar büyük bir şey alabilmek için tepeden ve hepsini görebilmek için tepeden çekmem gerekiyor zaten. Dolayısıyla bir tane sandalye şey e, merdiven rica edeceğim. Kim olursa. Ondan sonra e, tepeye çıkacağım. Tripod getirdiğim her şey hiçbir işe yaramayacak. Burada çekeceğiz bunları.
Ben bir buraları silmem lazım.
E, biraz evet burayı bir düzenleyelim.
Tamam, ben onları siliyorum.
Şimdi şöyle ki e, bu yemekler aslında bu haliyle hele pişmemiş et hiç güzel gözüken bir şey olmadığı için onları güzel gösterebilmek için koyuyoruz yeşillikleri. E, hem de biraz kareye renk girsin diye.
Yaşa.
En büyük yardımcım.
Ne o?
<laughs> Merdiven.
Ben mi?
<laughs>
Aşk olsun.
Sen mi merdiven mi?
Şimdi sen üstüne yeşillik istiyorsun.
Tamam. Ben o arada bir ne görebildiğime, ne kadar görebildiğime bakacağım.
Biraz kırmızı biber.
Şimdi ele aldım kamerayı.
Diyorum.
Dolayısıyla e, titrememem gerekiyor. Titrememem için enstantanemi yüz, yüz, yüz altmışlara falan almam gerekiyor. Ben titriyorum çünkü. Ama normalde insan bir bölü ellinin altında muhakkak titriyor. Elde çekiyorsanız asla oralara inmeyin.
Ne yapıyorsun?
Bir, bir iki tane tane ekliyorum.
Tamam.
Yakalandım ama. Ne yaptık? Aslında camın önündeyiz. Camdan ışık geliyor. Çok güzel. Bu taraftan da ışık geliyor. Ben bir tane de bir tane de tripod getirmiştim. Ee, Emre'cim, benim odadan büyük tripodu getirebilir misin? Şimdilik bunu böyle koyacağım. Ama bu muhtemelen yetmeyecek. Daha büyük bir şey, e, reflektör getireceğim ama geliyor.
Reflektör mü istiyorsun? Yukarıdan mı?
Tamam. Şimdi yukarı çıktık. Burada artık vizörden bakmak çok zor. Dolayısıyla ekrandan bakıyorum çekeceğim şeye. Bu ilk kare. Çok teşekkür ediyorum. Şunu vereyim. Reflektör, tripod değil, tanıştırayım. Şöyle yaptım. Hatta bunu şöyle bir şey yapıyorum ben. Bunu kendime bağlıyorum ki sonra e, yemeğin üzerine falan düşmesin diye. Sen bir de orada oturunca benim ışığımı kapatıyorsun canım.
Ben mi? Yok.
Yok canım. Dediğim gibi tepeden çekerken iki önemli şeyiniz var. Her şeyin kadraja sığması, yamuk olmamanız. Orada şeyi ayarlamak çok zor oluyor. Ee, düz, düzlüğü ayarlamak çok zor, çok zor oluyor. Ee, ondan sonra ve e, şey titrememeniz.
Çekim ekibi çekemedi çünkü duman altı olmuşlar bizim yaptığımız e, etten. E, çekim koşullarını ayarlamak için şimdi camlarımızı da açtık. Tatlı tatlı çekimimizi yapabilirsiniz.
Bu arada benim sana bir sorum var.
Sor.
Ee, bu marinenin içine koyduğun malzemeleri yanlarında fotoğrafta görmek istiyor musun?
Bence güzel olabilir. Kadrajına bakayım. Şu sağ, bak bu biraz yamuk.
Daha yükselebilirim.
Sa- sağ şurasına koyabilirim. Yok. Eşit, yani şurasına koyabilirim.
Tamam da düzel. Koy.
Şöyle koyuyorum.
Refika şimdi içindeki malzemeleri de koydu. Tekrar çekeceğim. Aa!
Düşme.
Yok, saçımdan yakaladı şu. Şimdi daha da yükselmek istiyorum. Artık biraz kör atışı yapacağım. Şöyle görmediğim bir noktadan.
Hı.
Ee, şu şeyin sarım...
Sarımsağın sapını mı?
Evet, biraz kessene ya. O böyle bayağı diye giriyor orada.
Tamam.
Tamam.
Çok güzel. Evet. Okey, artık pişirebiliriz. Bu spontan kareler
Bir saniye. Bir, bizi çekiyor. Biz arada yiyoruz. <laughs> Ya biz eti deniyoruz hani olmuş mu olmamış mı diye Bahar, özür dileriz.
Oo, olmuş.
Yani şey.
Yok. Ee, bu spontan kareler her an benim karşıma çıkabiliyor. Ama aslında e, çoğu zaman en güzel karelerde ya da çekerken en çok eğlendiğimiz karelerde bunlar oluyor. Bunun bir diğer versiyonu e, de aslında YouTube çekimlerinde. YouTube çekimlerinde Refika ya da Burak bir yemek yaptıktan sonra onun fotoğrafını çekmek aslında benim işim. Ama orada herkes yiyor biliyorsunuz. Ve e, herkes yemeden oradan en azından güzel bir tane yakalayıp onun fotoğrafını çekmek gibi de bir derdimiz var. Bir gün belki onu da sizinle birlikte yaparız.
Aynı şekilde burada yapılmış böyle bir gazete yazım vardı. Orada üç tane fotoğraf var. Akşam saat yedi, on dakika sonra hava zifiri karanlık olacak. O anda çektiğimiz üç tane fotoğraf var. Onları da belki sonuna böyle pıt pıt eklersek böyle bu setup'ta beş dakika içerisinde çekilmiş üç fotoğraf.
Olur.
Onları da muhakkak görmenizi isterim.
Bu kadar. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Ee, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sorularınızı bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.